Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız görev yaparak para kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi Nakit Kral arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerek. Onun için de sizlerden ilk önce bir cep telefonu numarası, sonrasında bir tane güvenlik şifresi, sonrasında cep telefonu gelen doğrulama kodunu girdikten sonrasında ve aşağıdaki davet kodunu da girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olacaksınız. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlar, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve burada görmüş olduğunuz gibi V I P bir, V I P iki, V I P üç gibi farklı farklı kısımlar var. Onun için de dostlarım burada aşağıda görmüş olduğunuz gibi V I P kısmına gireceksiniz. Sonrasında V I P sıfır kısmını siz zaten ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz. Sonrasında eğer yatırım yapmak isterseniz burada V I P bir kısmı var dostlarım. Ben şu anda zaten iki yüz lira vererek bir yatırım yaptım ve V I P bir kısmını aktif hale getirdim. V I P bir kısmını aktif hale getirdiğiniz zaman da tek sipariş görevinin geliri kırk kuruş oluyor dostlarım ve geçerlilik süresi de doksan gün boyunca aktif bir şekilde çalışıyor. Günlük sipariş miktarınız ise yirmi arkadaşlar. Yani yirmi tane görev yapıyorsunuz ve sizlere günlük kazanç olarak da sekiz liralık bir kazanç sağlıyor. Günde bir kere para çekme hakkınız var dostlarım ve tam, e, takım komisyonu olarak da sizlerden birinci seviye referansınızdan yüzde on iki oranında, ikinci seviye referansınızdan yüzde üç ve üçüncü seviye referansınızdan da yüzde birlik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten e, bu tarz sitelerde hep söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonrasında ekip kısmına girdiğimiz zaman ise zaten sizlerin burada otomatikman referans bağlantısı çıkıyor arkadaşlar. Bu referans bağlantınızı buradan rahatlıkla kopyalayabilir ve arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sonrasında tekrar ana sayfaya geldiğim zaman dostlarım, eğer yatırım yapmak isterseniz dediğim gibi burada hesap şarjı kısmı var. Buraya gireceksiniz. Sonrasında e, askeri yani minimum yatırım tutarı yüz elli lira dostlarım. Eğer yüz elli liranın üzerine yatırım yapmak isterseniz de buradan miktar kısmında belirteceksiniz. Sonrasında teyit etmek tuşuna bastığınız zaman, örnek veriyorum mesela iki yüz yazdım dostlarım, miktar kısmına teyit etmek tuşuna bastım. Sonrasında sizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Onayla dedikten sonrasında da burada görmüş olduğunuz gibi e, sizlerin ilk önce isim, soyisim ve I B A N numaranızı girmeniz gerekiyor. Ödemeye git dediğiniz zaman da zaten karşınıza bir I B A N numarası çıkacak ve oradan yatırımlarınızı gerçekleştirebileceksiniz. Sonrasında tekrar geri geliyorum. Sonrasında dostlar buradan para çekme işlemleri var. Para çekme işlemi için de sizlerin minimum e, çekim tutarı yüz elli lira dostlarım. yüz elli lira olduğu zaman anında çekme hakkına sahipsiniz. Sonrasında başka yapmanız gereken hiçbir şey yok zaten. Tekrardan geri geliyorum. Burada kayıt kısmı var dostlarım. Yani sizlerin almış olduğunuz ürünleri burada detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. İsterseniz nasıl yapılıyor görev onu da sizlere detaylı bir şekilde göstereyim. Buradan günlük siparişler kısmına giriyorsunuz ve başlama kısmına girdiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi otomatikman çark dönüyor ve teyit etmek kısmına bastığınız zaman da sizlere kırk kuruşluk bir bonus veriyor dostlarım. Onu dediğim gibi siz buradan sürekli bir şekilde tekrarlayabilirsiniz. Sonrasında tekrar geri geliyorum.
Benim kısmına geldiğiniz zaman ise dostlarım burada sizlerin cüzdanım kısmı ve banka hesabı kısmı var. Sizlerin ilk önce dediğim gibi buradan banka bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Yani ya yatırım yapmak isterseniz ya da çekim yapmak isterseniz mutlaka banka kartı bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Sonrasında cüzdanım kısmında da sizlerin zaten e, yani elde etmiş olduğunuz miktar burada detaylı bir şekilde gözüküyor. Sonra tekrar geri geliyorum. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman burada görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var dostlarım. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebiliyorsunuz. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada dostlar kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.